Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Videoma başlamadan önce abone olup like atarsanız çok sevinirim. Niçin abone olun diyorum? Çünkü bu videoların devamını çekeceğim arkadaşlar. Ve abone olduğunuz takdirde ancak bunları görebileceksiniz. Ve kanalın devamı için lütfen abone olmayı ihmal etmeyin. Şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar merhaba. Şimdi Movavi'de ışık dengesi ya da renk ayarları nasıl yapılır? Bunu göstereceğim. Şimdi Movavi'ye bir video atıyorum arkadaşlar. Videomu yerleştirdim. Şimdi bakın videom seçilirken burada bir göz var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Renk ayarları yazıyor. Tıklıyorum. Bakın otomatik kontrast, otomatik doygunluk, otomatik beyaz ayarı ve sihirli güçlendirme var. Mesela otomatik beyaz ayarı, white balance ayarı dedikleri şey arkadaşlar. Basıyorum. Attım buraya. Bakın şu andaki haline bakın. Geri alalım. Evet. Ee, bu kontrast işte keskinlik, doygunluk. Mesela sihirli güçlendirme. Bakın bayağı bir ışığını arttırdı videonun. Daha bir canlı gözüküyor. Yani bu tür efektler uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Bakın burada gelişmiş seçeneğine tıklayıp beyaz ayarını, kontrast, doygunluk vesaire manuel olarak elle de yapabilirsiniz arkadaşlar videonuzda.